Agalar, videoya başlamadan önce yarım saniyenizi alacağım. Abone olmayan ve olan kullanıcılar oranını görüyorsunuz. yetmiş dokuza yüzde yirmi. Yani onca video çekiyoruz, emek yapıyor. Emeğimizin karşılığını alamıyoruz. Emeğimizin karşılığını almamız için bir abone olur musunuz be? Rica ediyorum be. Biz de yükselelim. Biz de abone kazanalım ya. yüzde elli elli olsa bile yeter bizim için ya. Vallahi yeter ya. Sizden bir ricam abone olmanız. Teşekkür ediyorum hepinize. O zaman iyi seyirler. Agalar ya, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Speed Unbound'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama az önce Xbox'la alakalı bir şey yaşadım.
Hey, Speedy, how you living?
Just heading out. Where you been?
Nasıl sattım yerinde?
I haven't seen you in the garage lately.
I'm making moves, Speedy. Finding those doors to open for you.
Benim ee, Xbox Game Pass üyeliği aldığım zaman yirmi yedi Ağustos'tu.
Oh, yeah?
Çekimi de yirmi yedi Ağustos yaptı.
Um, what kind of doors?
The kind of doors that win you races.
Karttan.
You know, I'm a fan of those doors.
I bet.
Bir baktım ama onun yirmi Eylül'de tekrar çekim yapmış.
I'll see you soon.
Abonelik yenileme diye. Ulan yirmi yedi Ağustos'ta aldığım abonelik yirmi Eylül'de değil de yirmi yedi Eylül'de yenilenmesi lazım değil mi? Ondan sonra gidiyorum şeye bakıyorum. Ee, çekim ne zaman işte ne zaman abonelik yenilenmiş diye işte alınmış diye on üç sıfır sekiz gösteriyor. on üç Ağustos'ta abonelik almışım. Ama on üç Ağustos'ta almadım yani. yirmi sekiz Ağustos'ta aldım. yirmi yedi Ağustos'ta aldım. yirmi yedi Ağustos'ta aldım. Zaten ondan sonraki gün Call of Duty videosu çektim ama.
Show me what you're made of.
Bu ne abicim? Böyle bir dolandırıcılık olabilir mi yani? Koskoca Xbox'ı. Çok saçma ya.
Now we have a race on. Things just got interesting.
yirmi yedi Eylül'de
Damn, this twenty-four forty can drive.
yenilemesi lazım ki ben de tam ona göre planlamıştım.
Suspect is driving a Chevrolet.
Anasını sattım yerinde.
All units, this is dispatch. We have a visual on the suspect in Griffin Parklands.
De boşa gitti ya, anasını satayım.
Not bad.
Bu videoyu siz yirmi üç Eylül'de göreceksiniz.
But can you keep it up, though?
Çok saçma ya. Acayip saçma ya. yirmi yedi. Bir de sitelerin on üç sıfır sekiz yazıyor. Ha, on üç sıfır sekiz, on üç, on üçünde yenilemen lazım mesela. on üçünde niye yenilemedin de yirmisinde yeniledin?
Our purpose entered the freeway.
Mantıken.
All units, perp last seen entering Duncan Bay.
Ben onu bir kontrol edeceğim ya. Bakalım araba kazanacağız şimdi.
You mean first or last?
Bakalım ne, hangi arabaya kazanacağız. Hiç bakmadım ya.
All units be advised, Perp has entered Rosewood Drive.
Oğlum bu araba da top speed'i görmüyor şu anda, baksana. Daha var yani.
We have ourselves a freeway chase. I've seen your driving. You'll lose it eventually. Punks hitting traffic control. Patrol joining the other pursuers. Patrol here, team. We have to back out of the pursuit.
Niye benim kullandığım arabalar top speed'i görmüyor? Adam neredeyse, neredeyse yetişecek. Bir de bu arabası benden güçsüz. Bayağı güçsüz hem de. Üçüncü, dördüncü sırada mı ne? Garip. Ne arabası kazandı bilmiyorum ki. Neyse buradan yarışa gidelim ya. Öbürkü bölüm şey olacak çünkü. Hmm, yine boss yarışı.
Try it free for a thousand and one nights. We're certain you'll have the best sleep of your life.
Pazartesi ben bu Xbox'ı arayacağım ya.
All right, what's good, Labbers? Tonight I'm talking about gaslighting.
Söyleyeceğim ama. Fatura, faturası da var çünkü.
It needs to stop.
Dekontu da var yani.
These racers are being treated like hardened criminals. Most are just young people looking for a way to express themselves in a city that's continually marginalizing them.
Sitede de yüz elli dokuz lira yazıyor. Çekilende de yüz elli dokuz lira yazıyor.
I'll ask you, do they represent a dangerous community, or are you sane?
Resmen dolandırıcılık ya.
That's for you to decide.
Adam mı kazıklıyorsunuz lan siz?
What isn't in doubt is the excessive focus on these underground races from the L P D. Cops on some power trip running racers off the road. Is it necessary?
Speak the truth, Lake Lab.
yüz seksen iki kilometreye ulaşamadık lan. Bu ne abicim, yine her yer polis ya. Yine her yer polis. Uğraşmak istemiyorum. Oğlum gündüz olacak anasını satayım oyunda. Nasıl bir gece lan? Aa. seksen beş bin, hmm, ne oldu para diyecektim. seksen beş bin kalmış. Yarış yaptık. Yarış, araba yarışına para verdik değil mi? bir bin yaptım ben o parayı. Hmm. Bak Justice iki yüz elli yedi A plus iki yüz elli yedi arabası, tamam mı? Benim iki yüz altmış dokuz. Harlow'un yetişmesi lazımken Justice bana rahat bir şekilde yetişiyor. Saçma değil mi ama? Saçma bence.
Plakaya ilk baş oyunu başladığım zaman Mitros yazabiliyordum. Şimdi yazmama izin vermiyor. Garip.
I'm looking forward to this.
Sadece M yazdım.
Looks like we're finally racing.
Yoksa benim Caps Lock açıp da mı yazmam lazımdı lan?
They ain't gonna stop this race.
Polis o, oradan beni nasıl gördü polis?
This punk needs to be taught a lesson. We got a clown in a Chevrolet.
Polisin ben şeyinde değildim ki, yani görüş alanında değildim ki.
All units, the suspect was last seen at Kennedy Test Track.
Polis beni nasıl görüyor?
Not long till I pass you.
Polis nasıl beni görüyor lan? Araba da anasını sattığım yerinde bir dönmek bilmiyor ki.
If you let me pass you.
Harbiden polis beni nasıl görüyor ama polisin gör- görüş açısında ben yoktum ki. Gerizekalılar arkadaydı. Onlar vardı. Saçma ya. Oyun bu. Ya bari bir oyun yapıyorsun. Gözünü seveyim şu oyuna biraz şey. Ayıp çıkın ya. Böyle bir şey olur mu? Bug'a bak. Bunlara yetişemeyeceğim galiba lan.
Ooh, I can already feel those stacks in my hand.
Yetişirim be. On tur. Dardan aldım. Dar. Dar.
Hey, I'm just playing.
Don't worry, you'll get a chance to win it back.
Ne öldü lan?
We're all here to have some fun, team.
Olduk birinciliğe. Gel polisten kaç. Anasını satayım. Saçma bir şekilde polis beni, beni gördü yani. Ben açısında bile değilken. Garip. Her zamanki gibi garip. Bir de beş seviye olduk direkt. Bu seviyeden beş seviye olduk. Gel de bunlarla uğraş şimdi.
Need to have an eye in the sky, dispatch.
Neyse ben yarış, yeni yarış bölgesini işaretleyeyim de on altı binlik var. on altı binliğe gidelim. on iki binlik de varmış lan. A, A yarışı, ona da gireriz. Şu on altı binliğe gidelim.
Alley inside of the firm.
Spike strip should take this perp out.
Heavy is here to kick ass and take names. Undercover's pulling out of this fight. Heavy joining in on the chase, dispatch.
Hop, vuracağım sandın değil mi? Aa, yanlış yere girdik. Baştan sapmam lazım. Dön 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 dön.
Not sure how much longer we can keep at this.
Arkamdan Chevy gelecek. Chevy bana yetişir.
This freeway chase is gonna kill us, dispatch.
Suspect last seen entering Rose Hill Drive.
Ben oldu.
Regain visual on the target. Oh, man. I don't think we've got much more left in us.
Ortalama nasıl? iki yüz kırk, nasıl iki yüz elli ya?
This freeway chase is gonna kill us, dispatch.
Oğlum benim kullandığım arabalar niye top speed görmüyor ya? Bazen o yüzden kaybediyoruz ha. Bu araba top speed görüyor. iki yüz nasıl diyeyim? iki yüz yetmiş. Ben iki yüz altmış dörtte sabit kalıyorum. Lan geçmişiz ya.
Damn, this punk is a shit driver.
Destek birim gelecek. Nasıl kurtulacağım bunlardan?
Spike strip up ahead should stop this perp.
I don't think we got much juice left in us.
All units, perp last seen entering Southland Drive.
Çok hızlılar ya. Bir saniye sonra destek birimi çekemem ben ya. Farklı. Ya önümde de polis var. Abi niye?
More units winging their way to you immediately.
Ama yani böyle timing olamaz ya.
Driver's hitting traffic.
Bir polisten kurtuluyorum, diğer polis geliyor timing'e. Kaçış yaptık.
Oh, man, we lost him.
Racer just vanished at University Central.
I plan to search every corner of this place to find him.
Oraya dönürsem o beni görür. Buradan uçacağım. Hadi kaçış gerçekleşiyor. Hadi. Hayır. Oğlum şaka mı bu?
We need to do our job.
Ha?
Yemin ediyorum var ya, size bir şey söyleyeceğim bak. Bu oyunda, yani Need for Speed oyunlarında en boktan, bak en boktan polis şeyini yapmışlar. Polis ayarını yapmışlar. En boktan. Böyle boktan yok. Vallahi yemin ediyorum bıktım lan. Vallahi bıktım lan. Lan nereye çıksam polis, nereye gitsem polis. Polisten kurtulmaya çalışıyorum, yine polis çıkıyor. Bir de üstüne üstlük sivil polis gelmiş.
<laughs> Here we go.
Sivil polis geliyor bir de.
<laughs> Can't we just all get along?
Sivil polisle uğraş. Haritaya bakarak şey kaçmaya çalışıyorum.
Looks like we're finally racing.
Yok. Sivil polis çıkıyor. Bir yerden gizli gizli. Onu yakalanıyorum. Devam ediyorum.
Oh, you think you're hot shit, don't you?
Böyle bir boktan polis sistemi yapmışlar ya.
I, I like playing rough. Oh, it's on now. I got a few more tricks up my sleeve.
Polis sisteminden nefret ettim ya. Vallahi nefret ettim. Düzeltmeleri gerekiyor şunu yani. Top speed'i gör artık araba. Araba top speed'i gör artık. Bak yetişiyorlar bize.
L P D!
All units, throw whatever you have at this asshole.
Bak adam, bu araba mesela bana nasıl yetişiyor? Top speed'i göremiyorum.
Suspect is driving a Chevrolet. This creep is hitting us, Control.
Bu araba nasıl bana yetişiyor?
This is dispatch. We have reports of the suspect vehicle at Rose Hill Drive.
Oğlum ben bu arabaya nasıl yetişemiyorum? Top speed'i göreceğim. iki yüz doksan, iki, üç yüz galiba top speed'i arabanın. Top speed'i göreceğim, ben bu arabaya yetişemiyorum.
Don't get too comfortable up there.
Oğlum sen nesin ya?
Undercover's taking a beating, dispatch.
Benden düşük bir de ya. Nasıl bir ayar yapmışlar buna?
Roadblock waiting up ahead should take this perp out.
Ya şimdi polisler de uğraş bir de ya. Çok saçma ya. Bak benden düşük araba beni geçiyor. Top speed'de bile geçiyor. Ha, polis kovalamıyor lan. Hayret, ilk defa ananı satayım. İlk defa lan. Lan. Bu A sınıf araç burada değil miydi? Tam burası işte. Gidelim. Bazen oyun çok saçmalıyor ya. Oğlum madem bu yoldan devam ettirecektin, geri dönelim, dönseydim ya. Yukarıdan dolaştırdım beni.
Tam Nissan üç yüz elli Z de yani anasını satayım. Bizdeki de Chevy anasını satayım. Bizdeki de boş değil. Bizdeki de boş araç değil anasını satayım. Bir an orası kırılmayacak sandım. Pat diye geçireceğim sandım ben. Bir gece şuradan kaçalım. Hadi bakalım A sınıfı yarış. A sınıfında iki yüz sekize iki yüz sekiz rahatlıkla yetişebiliyorum. A Plus'ta iki yüz altmış dokuza iki yüz elli sekiz alıp rahatlıkla bana yetişebiliyor. Çok saçma. Cidden çok saçma yapmışlar oyunu ya.
Don't worry, I won't hold it against you.
Ben iki, iki yüz altmış dokuzum. iki yüz altmış sekiz araç bana zor zor yetişiyor. Top speed'de olsun şeyde olsun. iki yüz elli sekiz, iki yüz elli sekiz mi? iki yüz kırk sekizlik araç bana rahat bir şekilde yarışıyor. Top speed'de.
Okay, now we are racing.
Abi lan. Geçen anasını sattığım yerinde Mitsubishi Lancer kazanmıştım yarıştan. Oyunu videoyu çekmiştim.
No way you can keep this up.
Onun videosu şey olmuş. O B S sıfırlanmıştı. Onun ayarını yapmamışım. Bok gibi görünüyordu. Onu ayarlamayı unutmuşum.
L P D.
O yüzden sildim.
Let's throw everything we have at this fool.
Yanlışlıkla geçen de Mitsubishi Lancer'ı sattım.
Perps in a B M W.
Yanlışlıkla sattım ama.
Heavy gonna kick some ass.
All units, suspect last spotted at University Central.
Dediğim gibi ben bunun A plus drift yarışları olur. Ben bunu drift yarışlarında kullanırım. En azından Chevrolet zaten driftte zar zor yapıyor ya. Direkt spin atmaya gidiyor ya. Onu da kullanırım dedim.
I am not worried. I'll be first soon.
Yanlışlıkla sattım arabayı. Ben şeye geldim sandım. Arabayı donatmaya geldim sandım. Enter'a bastım. Bir kez daha Enter'a basınca meğersem arabayı satmışım. Kötü oldu ya. Onlar güzel yanlardı bu arada. Ben onu yanlama canavarı yapardım direkt.
Sure, you may be ahead now. Let's see how you're doing later.
Spike strip up ahead should stop the suspect.
Hop. Baksana adamlara fark açıyorum yani. Justice'e üçüncü anası. dört yüz metre fark açmışım. Aynı araç bir de. Ne oldu lan orada? Aynı hızdaki araç. Aynı güçteki araç. iki yüz sekize iki yüz sekiz. Neyse agalar, o zaman ben polisten kurtulayım. Videoyu da bitireyim. Öbürküsü, öbürkü videoda zaten bir sonraki bölümde şey yapacağız. Ee, boss, boss'la kapışacağız. Boss savaşı.
Dispatch, interceptor on the scene.
Yüz, bu sefer inşallah güzel bir araba verir. Oo, kırılmıyormuş orası. Kırılıp uçar sandım. O zaman agalar, hepinize iyi oyunlar, iyi eğlenceler.
Interceptor here for the assist, dispatch.
Bir sonraki bölümde görüşürüz.
Spike strip up ahead should stop the suspect.